Acaba?
Ne konu nedir?
Şu an DEM Parti ve Devlet Bahçeli görüşüyor. Bu gündemde. Sizce bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz siz?
Yayınlayacak mısınız gerçekten?
Evet, yayınlayacağız.
Yayınlayacak mısınız?
Her şeyi, evet.
Bu kadar ülkücünün yani diyelim ki o dağda kaytan bıyıklı terörle mücadele edip de şehit düşenlerin günahı vebali Bahçeli'nin üzerindedir. Elindedir. Onun elinde kan var. Çünkü PKK ile devlet terörle pazarlık yapmaz. Devlet sopayla terbiye eder. Biz bu görüşteyiz. Görüşlerimiz bu kadardır. Söyleyecek başka bir şey yapmıyorum. Onlara destek veren ki ülkücüler diyorum. Ben bedel verdim. Bedel. Bu bedeli ben burada kimse MHP'liyim, MHP'liyim diye bir partiyi kurduk. Şimdi dışlandık. Şimdi bakıyoruz anladın mı? Biz terörist olduk. Ben miyim terörist? Kim teröre destek veriyor? Dün daha bağırmıyorlar mıydı? Dün daha. Ben 75 yaşındayım. 70 sene bu davanın peşinde koştum. Atadan dededenim ben. Atadan dededen ülkücüyüm. Ve şimdi ben komünist oldum. Bunu da böyle. Teşekkür ederim.
Peki çözüm süreci hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne?
Çözüm süreci hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çözüm süreci mi? Daha önce yaşamadık mı? Daha önce yaşamadık mı? Ne gördük? Ama bunu yayınlarsanız hakikaten anladım.
Yayınlayacağız. Her şeyi konuşabilirsiniz.
Ben anladımı? Daha önce devlet bunları yaşadı. Örtülü, kapalı kapılar ardında. Benim adıma karar veremez. O ülkücü, o şehit analarının, gazilerin, analarının, babalarının hakkında karar veremezler. Vermemeleri lazım. Vermemeleri lazım. Apo kim ya? Apo itiyle beraber pazarlık edeceksin. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki Erdoğan tutumu hakkında ne düşünüyorsunuz? Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız acaba?
Teşekkür ederim.
Şu an DEM Parti ve Bahçeli mecliste görüşüyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz acaba?
Bu konu hakkında ne düşünüyorum? Bu konu hakkında iyi şeyler düşünüyorum. Ülkemiz için en hayırlısı neyse o olsun. Ben bu terörün bir an önce bitmesini istiyorum. Her ne şekilde yapacaksalar. Bence destekliyorum yani.
Yani çözüm sürecini olumlu mu buluyorsunuz?
Olumlu buluyorum. MHP'nin, AK Parti'nin kim şey yapıyorsa yani bizim ülkemizin kaynakları hep teröre aktarıldığı için bunun bir an önce bitmesini istiyoruz.
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Peki Erdoğan'ın şu an çözüm süreci hakkındaki tutumu sizce ne yönde?
Bence iyi bir şey yani yakalamışlar. Netice şey yakalamışlardır. Yani belki ülkeyi daha hayırlı Olacak. O konuda bir şey görüyorum yani.
Olumlu buluyorsunuz.
Olumlu buluyorum.
Teşekkür ederiz. Nasılsınız acaba?
İyiyiz abla, seni sormalı.
Teşekkürler. Şu an DEM Parti ve Devlet Bahçeli mecliste görüşüyor. Yani bu gündemde. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz acaba?
Ya bu konuyu bilmiyordum ama yani bilmiyorum, bir şey düşünmüyorum yani şu anda. Ne görüştüklerine bağlı yani.
Çözüm süreciyle ilgili görüşüyorlar. Çözüm süreciyle ilgili ne düşünüyorsunuz peki?
Yani nasıl bir çözüm uygulayacaklarına bağlı diyelim yani onu da. Acaba ne konuşuyorlar? Konuştukları şeyi bize de söyleyecekler mi? Yani merak ediyoruz yani. Bize de söylerlerse, çözüm sürecini bize de anlatırlarsa. Yani biz de bu konu hakkında düşüncelerimizi söyleyebiliriz ama şu an bunların için bir şey söylemek için bence çok erken yani. Öyle.
Şeffaf olunmasını mı istiyorsunuz?
Yani şeffaf olunmasını istiyorum. Neyse onu konuşulmasını istiyorum yani. Onu söylemelerini istiyorum. Onu açıklamalarını istiyorum. Biz de bu konu hakkında ona göre bir şey söyleyebiliriz yani.
Peki şu an Erdoğan'ın çözüm süreci hakkındaki tutumu sizce nasıl? Ne yönde?
Yani şu anda abla ben dünyaca bir savaşa gireceğimizi düşünüyorum. Yani bir dünya savaşının çıkacağını daha düşünüyorum yani. Bence Recep Tayyip Erdoğan da buna karşı iyi bir önlem almış durumda. Yani ben bunları söyleyebilirim şu anda. Yani güçlerimizi güçlendirdi yani. Yani envanterimizi falan güçlendirdi yani şu anda Recep Tayyip Erdoğan.
Peki önerileriniz var mıdır bu çözüm süreciyle ilgili?
Çözüm süreciyle ilgili önerilerim var. Yani fakat şu anda zaten öneri yapmama gerek yok abla. Ne bileyim. Bilmiyorum yani şu anda her şey için. Bilmiyorum, ben şu anda bekleme taraftarıyım yani, dinleme taraftarıyım.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız acaba?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, biz de iyiyiz. Şu an Devlet Bahçeli'nin ve DEM Parti'nin görüşmesi gündemde. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz acaba?
Vallahi ben bunlar için hani sevmediğim şeylerini bana şey yapmayın. Bak orada Metin abim var. Metin abim daha güzel konuşuyor.
Siz düşüncelerinizi söyleyin.
Vallahi ben bir şey söylememe gerek yok. Zaten halk görüyor bunu.
Peki çözüm süreci hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bu Türkiye çok zor çözülür yani. Bence öyle. Ekonomimiz yükseldikçe bizim insanlarımız daha çok düşüşte yani. Bence bunu yani devletimiz bunu artık daha iyi düşünmesini sağlamak lazım yani.
Çözüm sürecini olumlu mu buluyorsunuz?
Olumlu mu? Her şeye zam geliyor. Bir böreğin fiyatı 15 lira olmuş. Nasıl insan ki? Bak ben bir tane börek yedim, daha yarım açım. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Şu an Devlet Bahçeli'nin ve DEM Parti'nin görüşmesi gündemde. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz acaba?
Ya bilmiyorum, ben fazla o işlere ilgilenmiyorum. DEM Partili misiniz?
Yok, çözüm süreciyle ilgili sorular soruyoruz. Çözüm süreci hakkında düşünceleriniz neler?
Olur inşallah. Şu anda bir şey diyemem, söyleyemem yani. Biz izliyoruz televizyonda ama bilemeyiz ne olacağını.
Gelişmeler karşısında düşünceleriniz neler acaba? Gelişmeler karşısında düşünceleriniz ne yönde?
Ya ben bak söylediğinizi pek fazla anlayamıyorum. Ben de biraz algılama olayı var.
Tam bilmiyorum ama izliyorum. İnşallah hayırlı olur. Başka bir şey diyemem yani.
Peki Erdoğan'ın bu durum karşısındaki tutumu sizce nasıl?
Ya şimdi açıklama yapmayalım, boş ver. Biliyorum ama içimde duruyor.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Mecliste gündem oldu biliyorsunuz. Bahçeli, Devlet Bahçeli ve DEM Parti görüştü. Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Valla benim bir fikrim yok bu konuda. Ha. Bu konu derin bir siyasettir yani, bilmiyorum.
Peki Bahçeli şunu söyledi. Gerekirse Öcalan meclise girer dedi. Mecliste konuşabilir dedi. Çözüm süreci olursa.
Normaldir, normaldir. Konuşabilir. Bu o da bir liderdir yani sonuçta. Türkiye'de bir lider sayılıyor.
Konuşması normal diyorsunuz siz de.
Evet.
Peki çözüm süreci hakkında düşünceleriniz neler acaba?
Nasıl?
Çözüm süreci hakkında düşünceleriniz neler acaba?
Tabii bu sorun çözülse çok iyi olur. Türkiye için de çok iyi olur. Çözülmesi lazımdır yani. Zamanı gelmiştir yani.
Peki nasıl çözülür sizce?
Nasıl?
Nasıl çözülebilir sizce?
Bunların çözülmesi şimdi siyasilerde, siyasi liderlerde mesela demin liderleriyle oturup o liderler daha iyi şey yapabilirler yani. Sorunu çözebilirler yani. DEM Parti'nin.
Anladım. Peki sizce Erdoğan'ın bu süreç hakkında tutumu nasıl oldu? Nasıl değerlendiriyorsunuz bu tutumu, Erdoğan'ın tutumunu?
İyi görüyorum bu konuyu.
Olumlu mu yaklaşıyor sizce?
Evet, olumlu yaklaşıyor.
Memnun musunuz peki?
Memnunuz bu konuda. Ben de Kürt olduğum için memnunum yani.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.